Allah seni bildiği gibi yapsın. Göz, şu an gözüm acıyordur. Göz, gözüm acıyor şu an. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün olağanüstü yapılmış makyaj videolarını izleyeceğiz. Özellikle kızlar izlediğinde biz bu zamana kadar makyaj yapmıyormuşuz diyecekler. Yani olağanüstü makyajlar var, bu kadar söylüyorum. Videoya geçmeden önce her zamanki gibi bu videoya iki bin tane yorum atıyoruz. Bilginiz olsun. E Ö F C bunu yapıyor. iki bin yorum ve on beş bin de like bekliyorum bu videoya sizden. Ve bu arada Instagram'da yüz kırk iki bin olduk. Ee, siz hala gelmediniz. Önden herkes yerini alıyor. Çekiliş var dedim. Herkes takip ediyor. Sen takip etmiyorsun. Olmuyor, ayıp oluyor. Instagram'dan takip et, bak buradan bir yerden çıkıyor. Ve bu videoyu sonuna kadar izleyip bordo bereli oluyoruz. Herkes kaçıncı dakikasına kadar izlediğini bu videonun yorumlar kısmına yazıyor. Ben de hepinize kalp atıyorum. Zaten her videoda atıyorum kalp. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videolarımız başladı bak. Çok iyi izleyin. Olağanüstü makyajlar var. Bak ablamız neydi, ne olacak şimdi? Bak bak. Buna Allah bilir ne kadar uğraştı. on beş saniyeye e, sığdırmış ama. Çok büyük bir emek var burada. Net. Ama çok korkunç bir şey oldu ya. Bak çok büyük emek var ama daha güzel bir şey beklerdim ya. Hani güzel bir şeyler olun. Niye korkutucu şeyler oluyorsunuz? Zaten bu videolar Cadılar Bayramı makyajı olarak yayınlanmış. Bak şuna bak. Yani şöyle bir şey görseniz gerçekten ayağına bir şey ol- olmuş sanmaz mısınız? Bak daha neler var. Sonuna kadar izleyin, neler neler var. Hele ki kızlar. Erkekler anlamaz pek de ben de anlamıyorum, izliyorum ama. <laughs> Ben tepki verdiğim için izliyorum. Ay, domuza mı dönecek? Kendini domuz yapıyor. Nefret ederim. Ama nasıl değil mi? Şu nasıl yapıyorsun bunu yani? Ya bak. Yüz bak, kırmızıya boyama sakın orayı. Birazdan boyayacak galiba. Of. Of. Ya çok. Ablacım ne yapıyorsun? <laughs> Abi çok değişik şeyler var ya. Adamlar neler yapmış.
Bunu imkansız bunu yapabilmek. Nasıl yaptın onu? Ya çıldıracağım. Böyle makyaj yaparım diyenler yoruma. Hadi yapabileni göreyim. Bak bak bunu izlemiştim. Bu efsane. Kadın yüzüne üç boyutlu çizim yaptı resmen. Şuna bir bak. Üçer tane dörder tane dudak var gibi görünüyor aynı makyaj. Bu arada videoyu izlerken arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Kanala abone olun, bildirimleri açın ve like atmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Çok ilginç şeyler yok mu? Şuna bak. Yapay diş yapıyorlar makyajla. Ya niye bu kadar korkunç bir şey yapıyorsun kendine? Şu kadar tatlı bir kız ne kadar bu, böyle korkunç olabilir ki diyeceğim de. Şuna bak. Bir taraf Anya, bir taraf Konya. <laughs> Of çok korkunç oldu ya. Oo reklamlar, reklamlar. Dur dur dur. Düşünsenize lan öyle yumruk atıyorsunuz birine. Adamın kafasının içine geçiyor çiviler. Ya bak bu da çok kötü bir şey olacak. Bak kafasının ortasını yardı. Bak yine çok kötü bir şey yapacak kesin. Bak şu ana kadar güzel ilerliyor ama ablacığım niye böyle kötü şeyler yapıyorsun kendine ya? Allah kahretmesin. Abi çok kötü ya. Yani çok kötü derken emek var. Emeğe kötü demiyorum ama yani görüntü olarak beni rahatsız ediyor böyle. Allah seni bildiği gibi yapsın. Göz, şu an gözüm acıyordur. Göz, gözüm acıyor şu an. Manyaklar ya. Çok mu araştırdınız? Çok mu aradınız böyle makyajlar, anlamadım ki. Bu arada videoyu bu dakikasına kadar hala izleyen varsa yorumlara bunu belirtin. Herkese kalp geliyor bu arada. <laughs> Abla çok çirkin bir şey oldun ha. Vallahi kusura bakma ama çok çirkin bir şey oldun ya. Bu tip ne ya? Şuna bak. Şuna bir bak. O bu çok güzel olmuş. Böyle birisiyle evlenebilirim arkadaşlar. Öyle bir tipi olan varsa. <laughs> Oğlum güzelim kızlar kendine nazar etmiş. Neler yapmışlar kendilerine, şunlara bak. Ay dur dur. Vallahi bak öyle yapınca bile canım acıyor ya. Bak öyle yapınca bile canım acıyor. Sanki böyle deri yerinden kalkmış gibi hissediyorum ya. Niye öyle oldu? Tam şurada bir acı var. Orayı da kırmızıya boyama. Ah boyadı. Sanki buram yarılmış gibi hissediyorum. Sizde de oluyor mu o? Ya ablacığım güzelliğine değdi mi be? Tamam çok güzel makyaj yapıyorsun ama yine reklamlar. Bak bak şuna bak. Bunu bile yapmışlar yani. Yok artık. Şunları da mı yaptınız? Lan oğlum zalımın kızı çok güzelsin de şu yaptığın makyaja bak be. Hiç yakışmış mı sana? Üzüldüm şu an. Bu ne? Şuna bir bak. Güzelim kız kendine ne hallere sokuyor. Çay içiyorum arkadaşlar bu arada. Siz de çayınızı alın, videoyu sonuna kadar izleyin. <laughs> Şuna bak. Bizim bakkal Necmi abiye benzedin aynı. Bu videoda çok canım acıdı benim. Gerçekten çok canım acıdı. Yani bu görüntüler çok acayip. Beni çok rahatsız etti bu görüntüler. Ya bir şey diyeceğim. Neden yapıyorsunuz ki bunları? Ya bunları neden yapıyorsunuz ki? Şu tiplere bak. Bak. Bak ya, bak ya.
Ne yapacaksın? Merak ettim şu an. Böyle yüzleri yara bere gibi oluyor ya, benim çok rahatsız ediyor bu görüntü. Gözü kanlanmış. Biliyorum makyajla yaptı ama canım acıyor. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.